Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, ünlü milyarder Mike Novogratz'ın, Bitcoin ve kripto para piyasası ile ilgili yapmış olduğu önemli bir açıklamayı sizlere aktaracağım. Kripto para milyarderi Novogratz, 2022 yılında birçok kripto para yatırımcısının parasal sıkılaşma aşamasına oldukça hazırlıksız bir şekilde yakalandığını ve bu nedenle çok ciddi zararlar edildiğini belirterek, 2022 yılı başında faizlerin bu kadar fazla artırılabileceği düşünülmezken, şu anda Amerika'da %4'lük bir faize doğru gidildiğini aktardı. Amerikan Merkez Bankası'na paralel olarak diğer ülke merkez bankalarının da yüksek faiz artışlarına gitmeleri ve küresel piyasalardaki sıkılaşma eğiliminin, Bitcoin ve altcoin'leri olumsuz etkilediğini aktaran ünlü milyarder, hisse senedi ve kripto para piyasasında yukarı yönlü sert hareketlerin yeniden başlaması için, öncelikle bu olumsuz durumun ortadan kalkması gerektiğini düşünüyor. Bitcoin ve altcoin'lerin yeni bir rally yapmasının ise, başta Amerikan Merkez Bankası olmak üzere diğer ülke merkez bankalarının parasal genişlemeye gitmeleri neticesinde olacağını savunan ünlü milyarder, bu konuda 2023 yılından itibaren piyasanın beklentilerinin karşılanacağı konusunda tahminlerde bulundu. Kripto para piyasasındaki en zengin isimlerin başında gelen Novogratz, yaşanan bu son düşüşte yaklaşık 6 milyar dolarlık bir zararı olduğunu, ancak Bitcoin ve kripto paralarda gelecek için oldukça umutlu olduğunu belirterek, yatırımcıların kripto paralara olan umudunu asla yitirmemeleri gerektiğini aktardı. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.